İstanbul'da kar bekliyoruz. İstanbul'da kar yok. Ankara'ya da başkente de aylardır beklenen kar yağışı böyle dün akşam saatlerinde bir uğradı. Uğradı ve geçti. Kısa süreliğine etkili oldu ama caddeler, sokaklar kısa sürede beyaza büründü, onu söyleyeyim. Ve sürücülere de zor anlar yaşattı. Kara hasret kalanlarsa tabii yine sevincini halay çekerek kutladı sokaklarda. Peki bilin bakalım karın keyfini en çok kimler çıkardı?
Yarım saat süren kar yağışı başkentte işte bu görüntülere neden oldu. Yağış kısa sürdü ama otoyollar bile beyaz örtüyle kaplandı.
Beklenen kar sonunda Ankara'ya geldi. Dün akşam saatlerinde etkisini gösteren kar sabah saatlerinde de sürdü. Ve gördüğünüz gibi başkent beyaz örtüyle kaplandı.
Sürücüler ana yollar ve ara sokaklarda zor anlar yaşadı. Yolda kalan ambulansın yardımına karda oynamaya çıkan Ankaralılar yetişti. Aşırı yağışta tehlikeli anlar da yaşandı. Yolu açmak için görevli bir kar küreme aracı yokuştan kayarak kontrolden çıktı. Olası facianın eşiğinden dönülen kazada kar küreme aracı kaldırıma çarparak durabildi. Eziyetini sürücüler çekti ama kar yağışını eğlenceye çevirenler de vardı.
Bu kadar büyük bir kar görmemiştim. İyi ki kar yağmış. Burası çok eğlenceli.
Çok seviyoruz karı.
Çok mutluyuz. Ben dün geceden beri oynuyordum.
Çok yağmasını isteriz.
Okullar açılana kadar yağsın, okullar tekrardan tatil olsun.
Çocuklar Keçiören'deki yokuşu buz pistine çevirdi. Ortalık karnaval alanı gibiydi. Herkes çok mutluydu.
Abi çok mutluyuz ya. Özellikle şu hava mükemmel şu an. Bayağı da özledik. Kaç günlerdir bekliyorduk.
Çok eğlenceli, çok güzel bir ortam var. Çok güzel, çok eğlenceli.
Eğleniyoruz abi, eğleniyoruz.
Nasıl, güzel mi?
Abi iyi valla.
Nasıl burası kayak merkezi gibi oldu?
Öyle oldu abi vallahi ya.
Çocuklar karı özledi mi?
Evet.
Mutlu musunuz?
Evet, çok. Çok eğlenceli abi, eski mahallemdeki gibi. Acayip güzel kayılıyor buradan. Çarpana çarpana. Çok da eğlenceli.
Kuraklık tehlikesi yüzünden kar yağışını halay çekerek kutlayanlar bile vardı.